Ben C yirmideyim.
Ben C dokuzdayım. Önümde kurt kafası adam var. A F K galiba.
Maybe next time ya. O bunu yazamayacak kadar ne kim var?
Hadi. Hadi keseyim. Hadi ne olur. Ne olur oyuna girme. Ne olur oyuna girme. Ne olur oyuna girme. Öl artık. beş vurma Kaya. Kaya beş vurma artık. Öl kardeşim, ne olur öl ya.
Öl amına çocuğu öl.
Attım kral.
Şu an yaşadığım olayı görseniz altına sıçarsınız.
Niye öyle bir klan ismi kurdun?
Öl artık. Kanka ne olur öl.
Öl orospu öl.
Ya ölmüyor ya. Hadi be.
Kafasına vur kafasına.
Kafasına vuruyorum. Ah, düşürdüm. Lan sadece seti var herifin ya.
Aga.
Şırınga da aldım. Şırınga da aldım.
Mustafa.
Oo.
Yol işareti seti aldım aga.
Kafasına.
Oğlum biri üç yüz şey.
Mustafa.
Ölmezsin ki o setle ama. Ha burada.
Ay önümüzde vur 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 vur.
Git.
Hit.
Lan adam ışınlanıyor.
Hit düştü.
Çalmayayım hadi sana.
Aa.
Oy güzel keten, eyvallah kardeşim.
Sen neredesiniz? Şu an
Adam geldi, bir daha
Ee,
tam olarak.
geldi, bir daha geldi arkamızda.
arkada.
İki kişi.
Fare neredesin?
Hit.
D altı.
Yatak attı. Oğlum çok kötü lag varsa orada ya.
Bu sen misin lan?
Ona da hit. Adamlar
Fare arkana bak bakayım.
şey yani Michael Jackson
Hit düşürdüm
O zenci sen misin?
yapar ya.
sağdakini.
Ananı.
Salmayacaksın ha amına kodumun oğlu.
Zıplıyorum bak.
Zencinin arkasındaki ben.
Kanka mantar sendeyse versene mantar.
Arkası kürekle vurum kafasına.
Aha kurt kafası var aşağıda.
Yamulur.
Silahlı olabilir.
Oynayalım mı onlara?
Eritime girdi, eritime girdi.
Oynayalım ona.
Oynayalım.
Hadi bakalım. Beyler kazanız mübarek olsun.
Arbeletli buradan iki tane S gönder ona.
Gördüler bizi, gördüler bizi. Büyük ihtimalle gördüler. Üstteki ne gördü?
Yok kurt kafası daha farklı. Üstteki gördü de kurt kafası daha.
Okluyor beni, okluyor beni.
Kurt kafasını kaçırmayın.
Çatı.
Hit düştü, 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 düştü.
Eve kaçacak. Onun biri onun.
Yukarıdakine, yukarıdakine.
Yukarıdakine de hit.
Ben de Yiğit öldü.
Oh.
Yarı
Yarı oto.
Sarı dikkat, D B aldım.
Çıplak yarı oto. Rufa vur, rufa vur çıplak.
Adamın üstü komponent dolu beyler, haberiniz olsun. Al.
İçeriye droplayın itemlarını. Toplasın biri, toplasın.
Gel. Mustafa. Dropluyorum, al itemleri.
Ha Erman al.
Bu ben değilim, ben değilim bu. Bir yer yok üstümde. Üstüm.
Kapı dön, ana kapı. Öleceğim, öleceğim, bana rushlıyor.
Öldü.
Öldü.
O da öldü. O da öldü.
Helal. Al kaç.
Anasını siktik. Topla kaç.
Kaç adam bende.
D B al bak, şurada D B var.
Topla azmatı.
D B var burada. D B var. D B al.
Burada var.
Topladım ben kaçar, ben kaçtım, ben kaçtım, ben kaçtım.
D B al şuradan, D B al.
Bay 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 bay.
D B al kaç. Aldınız değil mi? Al sar var burada, bir sar daha var.
Aldım.
Aldım. İki sar daha aldım.
Nerede?
Aldım aldım. Koş.
Öldüm ben. Yine öldüm.
Başka biri sıkıyor, başka biri sıkıyor.
Eve dikkat. Eve dikkat. Eve dikkat.
Tek yerim, tek yerim, tek yerim.
Hit. Headshot öldü, tamam koş.
Çabuk ev yapalım. Hiç camman hiçbir şey.
Kimde? Tamamdır, kapılar tamam.
Ha, kapatabilirim. Yakıt bende, fırın ba-, fırın mı basacağız?
Aynen al taş attım. Bas fırını. T C'ye metal falan filan attım bayağı bir şey.
Hayır.
Kendi...
Hadi Mustafa.
Çıkalım.
üç, iki.
Kanka çıktığınız gibi su borusu yeme şanssız. Üç kişiler. Üç kişiler.
Çıkma çıkma çıkma. Gelme sen de dur.
Dön geri, adamların çıkmasını bekle, bize söyle.
Galiba takım değiller. Takım değiller, takım değiller, takım değiller.
Evet, fight, fight atıyorlar zaten.
Takımlar dört kişiler, sakın çıkmayın.
Oo.
Hı.
Göko'ya sıkıyorlar sanırım.
Peşet, peşleteceğim kendimi.
O adam iki yüz seksen beş metre vurdu M otuz dokuzla.
Kişi çektim galiba. İki kişi çektim, iki kişi kaldılar. Biri aşağı düştü. E, aşağıdaki delikten gelecek biri. Ben bunu düşüreceğim burada. kırk bir vurdum, ben bunu burada oynayacağım.
Çıkalım mı? Çıkalım bence.
Hadi hadi.
Adam adamlar da arbalet D B.
Hit, ben burada düşüreceğim birini.
Önden bak, biri ışık açsın. Erman sen ışıkla çık.
Seri çık. Niye?
Kanka önümüzü göremeyiz.
Saat on beş on iki oğlum.
Tam düşürdüm ben birini, çıkın. E, ikisi de bana geliyor. Çıkın çıkın, bir kişi kaldı orada.
Erman bir ışık açsan bir pipe iyice ha.
Tamam ben kendimi iyice çekiyorum bunları. Siz çıkın çıkın çabuk.
Sana yardıma geliyoruz.
Pipe'lardan biri buymuş, mermisi yok. İki kişi bana geliyor kanka.
Bize doğru kaç. Sağındayız.
Geliyorum, gördüm. Onlar da tepeme çıkacaklar.
Üç kişiler, üç kişiler, üç kişiler, üç kişiler.
Hit attım birine.
Saklansak mı burada? Saklan saklan. Saklan.
Sıkıyorum.
Sıkın kanka, ölürüm. Headshot dedim, ölürüm.
Hit, hit bir, bir hit.
İt arkadakine it, arkadakine oynuyorum.
Bir it. Soldaki.
Öldü bir, öldü bir.
Aa ölüyorum ölüyorum ölüyorum. on canım var.
Body blow geliyorum, body blow geliyorum, body blow.
Lake önüne geliyorum.
Component blow geldi.
Tamam ben burada iyiyim, ben burada iyiyim. Kanka alırsınız ya.
Yedi bir, yedi bir. Yedi iki.
Ben de yedim, ben de yedim, ben de yedim. kırk canım. Sağdan kaçan headshot öldü.
Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Soldaki hit yedi benden.
Düştü.
Helal.
O da düştü, o da düştü. Helal be.
Ben
Ama Yaruto, Yaruto, Yaruto'lar geldi.
Oo.
Yaruto'lar geldi. H S altmış, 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 altmış.
Hit düştü, hit düştü, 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 düştü. Kaldırmasın, kaldırmasın. Bitirseydiniz. Bitir, bitir, bitir. Yerdekini bitir.
Hit.
H S o da H S, o da H S, o da H S, o da H S.
Beş mi? Çivi de, çivi sık, çivi sık.
Sık, sık, sık.
Bitti, bitti, çivi bitti, çivi bitti, çivi bitti. Hit bir daha hit bir daha.
Silahını al lan. Silah sal, silah sal, silah sal, silah sal.
Helal be, helal be.
Uf, oğlum ikisine de ne H S koydum be.
M P beşi aldım. M P beşi aldım.
Lan silah nerede?
Uy uy uy. Gel bunda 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 bunda. Al. Pipe attım, pipe attım, pipe attım.
Oynuyorlar ha.
bir sıkayım mı?
Sıkma silah.
Arbelet
Silah değil oğlum. Arbalet arbalet. Ya Mustafa o kadar cahil değilim.
sık.
Kanka benim arbaletim yok. Çabuk sıkın adamları.
Buranın
H S, H S, H S, H S yedi, H S yedi, H S yedi. Bir daha H S öldü.
Oha.
Aim yok.
Am
Ay yavrum.
Şimdi bana H S atarsa ölürüm ha.
he, bu.
Kill çek, kill, kill. Kill çek, kill, kill. Lan kill çek, kill.
Bir <laughs> tane. Duruyor kafası. Sapık piç.
Bende on beş K metal, on beş K metal, on K kükürt var.
Bende
Yok lan yok, doktor seti.
Ha doktor seti. Ne doktor? Keseriz bunu.
bende altı K taş bir de bir K
Headshot.
Ne yapıyorsun lan?
metal var.
Öldü biri.
Derken ama, amına koydu adam. Amına koydu koydu koydu.
Sen sağlı oyna, ben sollu oynuyorum. Araya alır dil atarız.
Mustafa sağlı oyna derken sağlı oyna. <laughs> Çıktı ses. Yavaşlaya yavaşlaya çıktı.
Hit, headshot dead.
Ananı sikeyim.
Ha.
Çıplak var. on beş.
Görüşürüz.
<laughs> Oldu böyle.
Ee, çarpıldı amına koyayım.
Öldük ama.
A K, A K sizde?
Ev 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 bizde. Öldük.
İki, ikiniz de.
Evden çıktı. Canı az, üç body yedi. üç body yedi. İkimiz de öldük. Tek at.
Ben onu aldırırım ama ya.
Bende çok feci kü- kükürt var bende. Çok feci kükürt var.
Yok o ses vermese çok güzel şeyler olacak.
Kanka alıp kaçar. İt it. Headshot headshot headshot.
Alıp
Bayağı vurdum, bayağı vurdum.
alırsınız hadi hadi.
Eve girerse sıkıntı.
Öldü.
Öldü öldü, biri öldü. İkisi de öldü, ikisi de öldü.
Helal helal helal.
Çekiyorum H Q seti. Evde doğup M iki falan çekmesin. Kapıyı açtı.
Geldi. Bu ne yapıyorsun oğlum, ölüyordum.
Gel seti al çabuk.
Bekleyin orada.
Adam bir daha
Öldü, bir, de, bir daha öldü. Thompson aldım. A K mi lan o?
A K lazım. A K sıktı oğlum adam, A K lazım.
A K nerede? Üstümde üstümde A K mermisi var mı?
Var. Şu adamın üstünde.
Kanka kanka lootları almamız lazım çabuk.
Geliyorum.
Ölüyorum.
Geliyorum.
Alamazsınız. Çok benim üstüm full maden doluydu.
Öldü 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 öldü.
Kaldır kaldır kaldır, şırınga da bas. Adam geldi sanki.
Benim de, benim de canım az, benim de canım az, benim de canım az.
Solda.
Adam geldi, naked geldi.
Yet-
Ne yapıyorsun lan sen? Aldık mı lan bütün lootumuzu?
Dayanabilir misiniz orada?
Ka kanka git o sarı al, uzaktaki sarı al.
Nerede?
Aşağıda düştü ya işte, onu al. Piton piton ölüyorum, yanıcı atıyor.
Ölüyorum.
Yetiştik. Az dayanın.
Mermi yenilemem lazım, bekle.
Var.
Öldü biri. Aa başkası daha geldi. Ya ne oluyor amına koyayım ya?
Evet önümde önümde.
Var, var.
Önümde koşturuyorlar.
Arkamızda bir daha var.
Hazmat.
Evin yanında bir daha var.
İki hazmat. İki hazmat. Yanımdalar kanka.
Oo, ha bunlar farelerin üstü. Alıp kaçmamız lazım.
Bak ba- bana bak bana bak.
Öldü biri.
Benim üstüm
Bir canı var. Vur artık.